Bugün seni anlatıyorum. Hep anlatıyorum. Hep bu hava bulutlandı ama seni yine aklıma düşürdüm. Buz gibi havalarda. Bak ördekler yüzüyor, ördekler yüzüyor. Ördekleri izlerken bile seni bile aklıma getiriyorum. Seni hep aklıma getiriyorum. Ördeklere diyorum, benim sevgilim var. Beni hiç arayıp sormuyor. Beni hiç arayıp sormuyor. Beni hiç arayıp sormuyor. Ama sizin sevdiğiniz var mı diyorum. Ördekler tabii benimle konuşmuyor. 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 Ördeklere diyorum ki sevdiğinize çok iyi bakın. Ben sevdiğimin yerini o gittikten sonra anladım dedim. O gittikten sonra anladım, anlıyorum dedim. Ama sen beni hep yalnız bıraktın. Ördekler bile senin doğrusu senin dediğini bile anlamıyor dedikler sonra ördekler bile anlamadı. Ördekler seni anlamadı. Ördekler insan değil ki. Ama sen insansın. Sen insansın. Sen insansın. Son dörtlüğe gidiyoruz. Seni hep şu havalarda hep aklıma getiriyorum. Hep seni bahar geldi aklıma getiriyorum. İlk tanıştığımız yeri düşünüyorum. İlk tanıştığımız yerde sen beni yerin dibine gömmedin. Yerin dibine betonla gömdün. Herkese selamlar olsun. Görüşmek üzere.